Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korku haritalarının birinci bölümüne karşınızdayız ve Emirhan vurma ağzına vurma.
Bugün map'imizin adı Ruhlu Ev.
Aynen, ruhlu ev. Beyler ilk önce tabelaları okuyalım. Hikaye. Tek başına bilmediğin bir ormanda gece yarısı gezme. Basma lan mal. Gezmeye başlıyorsun ve kayboluyorsun. Aç susuz ve yorgunsun ve kendini sığınacak.
Lan abi salak mısın?
Ya ne gerizekalı malsın oğlum ya. Hemen geliyoruz beyler.
Neyse abi.
Devam ediyoruz beyler. Emrah'ın salaklığından sonra. Emrah yürek yedi, kendi gidiyor. <laughs>
Oğlum bırak gitsin zaten.
Ne oluyor lan? <laughs> O ses bizden mi geldi?
Yok yok Emir şuradan. Hadi Emir sıra sende. Hadi göreyim seni.
Hadi Emrah. Ananı satayım.
<laughs> Hadi göreyim seni Emir.
<laughs>
Lan ben dışarıda kaldım. Emir hadi göreyim seni.
Emirhan'a bak, yürek yemiş.
Emir şuraya git, şuraya şuraya. Emir şuraya git, şuraya. Orada bir şey var.
Merdivenden mi? Ananı satayım. <laughs>
<laughs> Biliyorum oğlum ben bunu biraz. O yüzden Emirhan görsün diye yaptım.
Ben de gördüm kanka.
Oğlum jeneratör bölümü kolu olmadan jeneratörü çekmeyiniz diyor oğlum. Siz niye çektiniz? Tamam nasıl gidelim.
Gel Emirhan gel.
Hizmet odası. Hadi girin. Hadi girin.
Oğlum ben acıkıyorum lan, bir saniye. Game mode. Peaceful alalım mı? Ya da hayır.
Yani al oğlum.
Alayım mı Peaceful'a?
Yani al boş ver, alma alma. Ben aldım.
Aldım kanka.
Tamam. Burada bir şey yok. Gidelim hadi.
Hadi önden sen git.
Ne oldu?
Kanka şurada şey var, VC var.
Pastel boya. Pastel.
Lan pastel var nedir?
Pastel boya var biliyorum.
Nerede lan Emre? Abi orada kesin bir şey çıkacak.
Yok bir şey çıkmadı oğlum. Küçük burası.
Oğlum sen...
Hadi gidelim.
Ananı satayım of. Şu orospu şey bu ne lan? Meşale var burada. Amına koyayım hayvan.
O çok gerçekçi. Hadi Emir şuraya.
Ya gelin gidelim ya.
Şu odaya. Emir git şu odaya, şuraya. Yatak odası.
<laughs>
O günlük buldum beyler.
Verin ben okuyayım.
Tamam. Bekle.
Ver lan.
Günlük birden başla. Neredesin? Gel.
Ver. Ver lan. Adamsız.
Al. Oku şimdi.
Adam taş bile atıyor lan.
Ha, taş kalmış elinde.
Oğlum bir sürü var lan.
Oku hepsini.
Tamam. Uzlar.
Hadi Emirhan yat, bize masal okuyacak.
Günlük bir. Sevgili günlük. Bu son günlerde evde bir tuhaflık seziyoruz.
Emirhan yat, masal okuyacak bize. Emirhan yat, masal okuyacak bize.
Mesela dur şuraya geçeyim. Ha.
Mesela geçen senelerde arabanın anahtarını masanın üstünde koymuştuk ancak geldiğimde orada yoktu. Ben de evdekileri sordum, kimse almamış. Bunun gibi tuhaflık şeyler var. Bazen ışıklar açılıp kapanıyor falan ve bu olaylar beni korkutuyor. Aileme bir şey çaktırmıyorum ama onlar için endişeleniyorum ve bu yüzden bir akşam bu eve gitmeyi düşünüyorum. 2.
Hı.
Sevgili günlük, bu tuhaf olaylar iyice arttı ve artık ailem de bunun farkına vardı. Yarın sabah yola çıkacağız. <laughs> Bundan uzaklara taşınacağız. 3. Sevgili günlük, işte sabah oldu ve hemen bavullarımızı yükledik ve tam o sırada ev sarsıldı, sanki deprem oluyor.
Hı.
Sanki elektrik gitti ve evin kapısını dağlardan kilitlendi. Garajın kapısını elektrik gittiğine dolayı açılmıyor. Camları kırılmak bilmiyor. Sanki bu evden gitmemizi isteyen birileri var. Neyse galiba bir gün daha bu lanet evde kalacağız. 4 nerede lan?
Attım da.
Buldum. Sevgili günlük, bir gün daha geçti. Sanki her geçen bir gün bu ev 10 yılmış gibi. Dur ne yazdı? Aha çok komik. Allah'ım ya. Eski ve burası çok değişti. Korkuyorum. Geceleri musluklar kan damlatıyor. Almaz. Ya aleme bir şey olursa diye endişeleniyorum. 5. Sevgili günlük. Ay bunu okumayacağım lan, yeter. Bugüne ağlayarak yazıyorum. Çünkü bu sabah küçük kızım Emma'yı yatağımızda bulamadık. Ve bodrumlar cesedini bulduk. Allahu Ekber.
Bodrum'da ceset var o zaman.
Allahu Ekber.
Kan damlıyorsa kesin boru var.
<laughs> Günlük <laughs> bu gece oğlum ve hizmetçileri bulamadık. Karımla çok korkuyoruz. Geriye kadar sadece ikimiz kaldık. Ya o da ölürse. Ne yaparım ben? Lanet olsun. İşte bu sabah korktuğum başıma gel. Ananı babam. Vurma lan hayvan.
Bu
Yoktu, onun cesedini evin her yerinde aradım ama bulamadım. Artık gitmem gerek, yoksa ben de öleceğim. Evin arka çıkında bir yol var. Orada bir nakliye şirketinin kamyonu genellikle duruyor. Tek çıkış yolu bu ama arka çıktığında anahtarı bulamıyorum. Duvarları sadece bir gün. Hay boş ver lan.
hadi bitti.
Aynen. Boş ver. Hadi gidelim Emirhan. Hadi go. Ha, yemek almış bir de. Kanka bir şey çıkacak mı?
Bilmem. Ama Bodrum'da kesin bir şey çıkar abi.
Kesin abi.
Çünkü ceset var orada.
Ben Bodrum'a girmem abi. Şu anda depreştim lan.
Artık çok geç. Çalışma odası. Bak şuradan şalteri çekeceksin.
Ana satayım, çekemem. Ha, bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı.
Oğlum mantar güveci buldum abi. Yiyeceğim.
Oo, yersin kanka.
Yedim. Al kase.
Kase attı bana.
Hadi gel. Emirhan gel.
Garaj.
Kanka Bodrum'a inmem ben. Altta Bodrum var bak.
Çatı katına gidelim, daha güvenli olur.
Kanka Bodrum. Gitmemiz lazım bence.
Ama orası, onun garaj orası değil ki. Garaj bir de iş yok ki.
Kanka Bodrum'a inmemiz lazım.
Bodrum'a o şerefi Emirhan ben yapacağım dedi. Hadi gel.
Hadi Emirhan gel. Önden git. Emirhan yürek yemiş beyler.
Bodrum'a girelim istiyorsanız. Hadi be.
Gidelim mi?
Hadi Emirhan. Haydi, hadi çatı katı o zaman ilk önce.
İlk bir çatıya bakalım. Abi önden sen git. Bir şey yok değil mi?
Yok bir şey yok.
Crafting table var. Ana satayım.
O neydi lan?
Oğlum çok kötü korkuyorum lan.
<laughs> Beyler korktum lan.
<laughs> Anası. <laughs> Lan buradan geliyor mal. <laughs> Yapma yapma gerizekalı. Gerizekalı müzik.
Ben yapayım.
Ana satayım yapma gerizekalı. Yapma oğlum yapma. <laughs> Mal oğlum şu şey.
Tamam.
Lan al kafa.
O beyler
Oğlum Bodrum'a hemen inmemiz lazım.
jeneratör buldum.
Anası.
<laughs> Yapma.
Yapma oğlum <laughs> Emirhan yapma oğlum. <laughs> Yapma oğlum lütfen.
Gözünü seveyim in ya.
<laughs> Gerizekalı. Geç Bodrum'a geç Bodrum'a. Oğlum ses kaçta lan benim?
Oğlum, <laughs>
8 al lan. 8 al, duyulmayacak sesim. 5 al.
Emirhan Bodrum'a. Ya da Emirhan.
Emirhan hadi Emirhan hadi. Hadi Emirhan git. Hadi Emirhan.
Hadi Emirhan.
<laughs> Hadi Emirhan.
Tamam.
Arkandayız kanka, gerçekten arkandayız bak. Bak kanka ben böyle gideceğim.
Git oğlum. Gidin beyler.
Hadi Emirhan. Gelsene mal. Ah!
Beyler.
<laughs>
O beyler.
Emirhan ne yapıyor?
Oraya baksaydık abi biz korkudan kafayı yerdik. Hadi girelim Bodrum'a. Hadi.
Abi girmemiz lazım.
Hadi Emirhan bu şeref.
<laughs> Emirhan hadi. <laughs> Vurma mal.
<laughs> Emirhan ben girmek istiyorum dedi.
Hangi odada var mı? <laughs> Gel.
Yok.
Kanka odada bir şey var mı?
Onu hatırlamıyorum ya. Hadi.
O zaman sen git.
O şeref sen alıyorsun.
Ana satırım seni. Geç lan şuraya. Abi hepimiz gideceğiz abi.
Hadi. Tamam ben buraya kadar geldim. Buradan sonrası. Beyler burada ceset var ama.
Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak.
Bunu ben yapmadım.
<laughs> Anasını satayım, ceset burada.
O şerefsize ait beyler. Oğlum, oyundan mı korkacağız lan?
<laughs> Mal bir anda kız çıkarsın, kız tabii korkarsın. Yürek yemiş mal ya. Ana vurma lan mal. Git.
Ne gel devam edelim. Burada bir şey.
Help me yazıyor.
Her yerde yazıyor ya. Ben niye
Hadi oğlum gidelim o zaman.
öyle? Jeneratör var burada. Ama ben göremiyorum. Tamam ya gidiyoruz.
Kendine ışınlandı lan.
Bende jeneratör var ya.
Nereye gideceğiz lan?
Chest'ten bir şeyler çıktı mı?
Kemik çıktı. Atacağım ama.
Başka?
Bilmiyorum başkası. Emirhan gel.
Ha, burada ışık vardı ama. Gelin gelin. Ben buradan.
Abi. Koy.
Ben göremiyorum ki.
Şuraya koyacağım. Heh. Basayım mı? Ne yapacağız lan? Emirhan gel mal.
Hadi gelin şuraya.
Arkana arkana. Burada ne var?
Şuradan devam et.
Nerede?
Şuradan devam edin hadi. Şuradan devam ediyoruz.
Emirhan git. Bir de annemler de yattı lan. Aa sıçtık. Not var orada. Emirhan git hadi. Ben atlıyorum bak.
Hadi beyler.
Hadi beyler gitmemiz lazım. Video uzun olmasın hadi ya.
Hadi aynen.
Beni önden yollamayın lan gerizekalılar. Bu çıkacak ben uyuyamayacağım lan. Şuraya bakalım.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır dostum. Beyler, beyler dışarıda. Bakmayın lan dışarıda. Oğlum dışarıdaydı az önce, gördünüz mü?
Hayır.
Dışarıdaydı az önce kız, çok korktum. Aa kek var iyi. Çatı katına çıkalım beyler.
Neden lan? Ha aynen oraya. Hadi abi çatı katı.
Şurada
Neden yavaşlık veriyor lan? Hadi. Bekleyin diyor, dur dur. Hemen geleceğiz beyler. Geri döndük beyler abi.
2 dakikalık bir problem oldu da.
Aynen. Abi gel hadi, kan atıyor mal ya hadi. Bir şey çıkacak değil mi?
Bilmem.
İbrahim yürek yemiş mal.
Oğlum gitme diyen yok, bırak gitsin.
<laughs> Burada bir şey yok ki.
Bırakın gitsin.
Ah.
Burada bir anahtar olması lazımdı.
Nerede abi? Dur.
Bir anahtarı olan var mı hiç?
Yok. Bende diyor.
Anahtar ver bana, ver, onu bana ver.
Ver.
Ah.
Kime geldi?
Sen de değil mi?
Aha ben de sağ olun. Şurada anahtar olması lazım. Ha, gel geliyoruz. Hadi çıkıyoruz beyler hadi. İstediğimiz şeyi yapıyorum.
Biz buradan çıkmadık mı zaten? Ananı.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi çıkıyoruz.
İkisi çık.
Hadi gelin buradan buradan. Aa ben yanlış yere koydum. Evet, 2 dakika şunu kırmak zorundayım. Abi anahtar alması lazım bizden. Şu arka plan diye bir şey var onun. Abi game mode'dan anahtar almamız gerek. Ben bir şey yaptım, özür dilerim.
Hemen al.
Aa, rahatsızlık için özür dileriz arkadaşlar.
Aynen. Yine de yani bilmiyoruz map'i.
Aa, ben yani hiç ben de
Şeyde Uygar da bir yerden duymuş.
şu anahtarı yanlış yere koydum ben. Ben de bir yere yanlışlıkla koyunca kırdım. Ve onu ben bırak kırsın zaten o elle işlemeyecek mi?
Al işte ya. <laughs>
Şu anahtar nerede ya?
Oha, pickaxe'i nereden buldun? Kazma ya.
Düğme tam. Tam.
<laughs> Öldü.
Ha TP'lensin.
Ama. Dur kanka gel hadi TP'lama.
Tamam. Odada olun TP. O hadi vurmuyor birbirimizi.
Abi vurma.
O hadi hikayenin devamı var.
Mal vurma. Vurma vurma. Gerizekalı öleceksin.
Tamam gel.
TP'len vurma. Peaceful'dayım çünkü gerizekalı.
Tamam hadi devam. Hadi. Ha ben game mode'da kalmışım pardon.
Abi şu texture pack'e bayıldım lan. Ben bunu Hunger Games'te kullanırım.
Ha araba. Ha, evden kaçıyoruz.
Aa, Salih taşımacılık. Taşımacılık.
Yazılar çıkıyor mu? Aa merhaba Allah'a çok şükür çok şükür.
Allah'a çok şükür sizi buldum.
Sen oku.
Lan dur, Minecraft dondu.
Ben de hep burada daha önce de donmuştu burada.
Yanıt vermiyordur. Hemen geleceğiz beyler.
Aa map bitti. Map bitti, map bitti.
Emin misin?
Evet TP'len bana map bitti.
Dur. Ah tamam.
Ben de bitirdim. Ama şu an
Beyler geri döndük.
map bitmiş.
Met pişmiş aynen. Ve telefondan ses geldi. Gitmek için
Bir videonun daha sonuna gittik. Aa gel buraymış. Bir videonun daha sonuna geldik kanka.
aynen. Bekle. Size TP'leneyim.
Ben çıktım.
Tamam beyler, bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Hoşça
Bay bay.